Bu izlediğin kişi gerçek mi, sahte mi? Son yıllarda deepfake videoları o kadar iyi hale geldi ki, gözle ayırt etmek neredeyse imkansız. Ama bazı ipuçları var. Göz kırpma süresi. Deepfake videolarda göz kırpma sıklığı ya çok azdır ya da hiç yoktur. Çünkü algoritmalar buna dikkat etmeyebilir. Garip yüz kaymaları. Yüz ifadesi doğal ama aniden burun, kaş veya ağız kenarında ufak kaymalar oluyorsa, sahte olabilir. Duygu uyum sorunu. Korkmuş gibi konuşan ama yüzü mutlu olan birini görürsen, dikkat! Duygu ve yüz ifadesi senkron değilse bu da bir işarettir. Ses ve dudak uyumsuzluğu. Alt yazıyı kapat, sese odaklan. Dudak hareketleri ve ses senkron değilse, deepfake alarmı. Işık ve gölge hataları. Deepfake sistemleri ışığı hesaplamakta hala zorlanıyor. Kulak arkasında, boyun çizgisinde tuhaf gölgeler varsa, şüphelen. Emin olamıyorsan, videoyu bir frame by frame analiz sitesine yükleyebilirsin. Örneğin, Deepware Scanner veya Hive nokta A I. Unutma, her gördüğüne inanma. Çünkü artık gözümüz bile kandırılabiliyor.